Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Ercan Kalabaş ben. Kocaeli UMKE sorumlusuyum. İl Sağlık Müdürlüğü'nde Afetlerde Sağlık Hizmetleri Birim sorumlusuyum.
Evet, bir yıl önce asrın felaketini bir kez daha yaşadı, Türkiye yaşadı. Siz de arama kurtarma ekibi olarak oradaydınız. Önce oradan bahseder misiniz? Neler yaşandı, nasıl bir çalışma yaptınız?
Biz 4.17'de deprem olduktan hemen sonra bakanlığımızca haberdar edildik ve hemen harekete geçtik. Kocaeli'den UMKE ekipleri olarak 3 tır, 2 lojistik aracı ve 5 UMKE timiyle beraber 67 personelle ilk çıkışımızı yaptık. Ve direkt Kahramanmaraş iline görevlendirildik bakanlığımız tarafından. Çalışmalarımızı orada yaptık. Çalışmalarımızda Kahramanmaraş'ın Sağlık Afet Koordinasyon Birimi olarak görev yaptık ve o ilde yapılacak olan sağlık çalışmalarının koordinasyonunu sağladık. Saha ekiplerimiz de hem sahada enkazlarda çalıştılar hem de sahra hastaneleri kurmuş olduğumuz sahra hastanelerinde görev yaptılar. Ulusal Medikal Kurtarma ekipleri de bu şekilde afet bölgelerinde sahra hastanelerinin kurulması, acil tıbbi uç noktalarının, acil tıbbi ünitelerinin kurulması ve bunların işletilmesinden hastanelerin normal işleyişine dönene kadar ki sağlık hizmetlerinin yürütülmesinden sorumlu ve bu işleri yapıyoruz biz de.
Bugün burada neler yapılıyor?
Bugün 6 Şubat maalesef yaşadığımız büyük afetin yıl dönümü. Bu yıl dönümünü vatandaşlarımıza unutturmamak, bu bilinci hep açık tutmak ki Kocaeli'mizde yaşadığımız şehirde bölge itibariyle bir deprem bölgesi. Buradaki hazırlıklarımızı da vatandaşlarımıza anlatmak ve bu bilinci de hep diri tutmak için bir standımızı kurduk. Bölgede yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili video görsellerimiz var, fotoğraflarımız var ve ilk yardım standımızda ilk yardımla ilgili bilgilendirmeler yapıyoruz vatandaşlarımıza. Afet konusunu unutturmamak da en büyük önceliğimiz.
Evet, vatandaşların ilgisi nasıl peki? Gün boyu buradaydı bu standlar. Gelip ziyaret ediyorlar, bakıyorlar.
Evet, çok yoğun bir ilgi var. Vatandaşlarımızdan saat 10 itibariyle kuruldu standımız. Yüzlerce kişi geldi geçti. Hatta binlerce kişi diyebiliriz gelip geçti ve ilgileri de çok fazla. UMKE'yi de tanıdıkları için, sağlık alanında da bizleri görmüş oldukları için bizden de bilgilendirmeler de alıyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor.
Çok teşekkürler, iyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.